Hayırdır Yusuf?
Akşam Yiğit'le güzel güzel çıktınız. Sonra ne oldu da yalnız döndün eve?
İstiyorsan Yusuf'u geri alayım.
Hayır Azade, sakın.
Gel bizimle çalış. Burhan'a karşı birlik olalım diyorum.
Bu ihaleden şimdi çekilirsen kimse sana bir şey demez.
Yani ben senin yerinde olsam Filiz'i orada yalnız bırakmam.
Ben gelemeyeceğim maalesef. Dünden verilmiş bir sözüm var Yiğit.
Babanın ihalesinden de onun kutlama yemeğinden de daha mı önemli yani?
Aynen öyle.
Hanımefendi bizimle yemeğe oturmuyor. Kim bilir ne önemli işleri vardır.
Söyleyin kızı alsınlar.
Dersim dört dağ içinde, gülüm bardak içinde. Dert seni hak saklasın, bir gülüm bağ içinde.